Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim size. <laughs> Evet. Tamam. Şimdiki aşamasına denemeler yapacağız ve hangisi kırılırsa o eğlenecek. Eğlenecek işte. Tamam. Öncelikle sağlamlık testi. Öncelikle kazmayı buraya koyuyoruz ve buna kılıçla vuruyoruz. Hayır, buna elimizde 3 vuruş yapacağız. Tande tam olarak bunun hasarı çok fazla ve buna siz karar vereceksiniz. Buna da 3 vuruş kılıcımıza. Bu da gördüğünüz gibi neredeyse aynı parçalara ayrıldı. Şöyle. Evet, şimdi bunları birleştiriyoruz. Ve bence burada en fazla kırık olan bana kazma gibi geldi. Çünkü baksanıza şunun şu kırıklarına. Tamam, şimdi bunları tekrardan birleştiriyoruz. Tamam, şunu şöyle takalım. Takamıyorum. Tamam, şimdik. Bunları sağlamlık testi yapacağız dedi. Adamların içinden geçti. Arkadaşlar, yarın niyetli video gelebilir. Ondan sonraki gün de gelebilir. Yani siz her ihtimale karşı tetikte olun. Tetikte ol. Tetikte ol. Tamam. Şimdi bunları bu zeminde ilgili şimdi bir şey yaptıracağım. Evet. Bunları buraya koyacağız. Ve böyle yapacağız. En fazla hasar alan kaybedecek ve buradan en fazla bir kere vuracağız. Çünkü ne bileyim. Oo. Kazma da kırıldı. Sakın bunu unutmayın. Kılıç 3 parçaya ayrıldı.
Şimdi sıra bunda. Çakıyoruz. Maalesef kılıç bunda kaybetti. Çünkü kılıç 3 parçaya ayrılırken kazma 2 parçaya ayrıldı. Şimdi sırada güzellik testi var. Ve bu testin aşamasını siz yapacaksınız. Şimdi ben bunları buraya koyacağım. Ve siz de bu sırada yorumlara yazın. Sizce hangisi daha güzel? Bekliyorum. Bu kadar yeter. Eğer durdurabilirseniz, daha yapamazdıysanız. Şimdiki aşamanın ismi ses çıkartmaca. Bunu buraya koyalım. Oo. Sen buraya bir geç bakayım. Bence bu turda da kazma galip geldi. Çünkü o kadar fazla ses çıkarttı ki yani. Duymuşsunuzdur. Kılıç daha az ses çıkarttı. Tamam, şimdi sabitleme testi var ama bunu yapacağız. Bunu ben böyle yapacağım. Ama şimdi değil. Efendim? Hayır. Şimdi de pardon arkadaşlar, annemler seslendi. Yapıyorum. Yaptım. Oo, tamam. Bir tane parmak yapacağım. Düşmedi. Tamam. Şimdi sıra bunda. Haksızlık var dediğinizi duyar mıyım? Neden olmasın? Çünkü bu daha ağır yani. Bunda 4 tane yer varken bunda bir tane yer var. O yüzden öyle bir şeyler yaptık.
Evet arkadaşlar, şimdi size bir şey soracağım. Elinizde böyle Lego gibi görünen ama gerçek bir tane kılıç var. Yani bıçak işte, bıçak. İlk öncelikle adam öldürmek yasal olsaydı kimi öldürürdünüz? Ben olsam kendimi. Kendimi kesmek isterdim daha doğrusu. Şöyle göstereyim. Bu kazma da olsaydı ne yapardınız? Hangisinin sizde olmasını isterdiniz? Video yorumlarda onu yazın. Ve tekrardan yorumları yazmanızı bekliyorum. Pekle, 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 pekle ve pekledim. Durdurabilirsiniz eğer yazamadıysanız. Ve bu video burada bitsin. Yarın ya da bir sonraki gün video net atacağım. Hepinize bay bay.